Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine bir tadım testinde beraberiz.
Evet, beraberiz.
Bugün Ejder meyvesi çekeceğiz.
Evet, ejder meyvesi çekeceğiz bugün. Olmuşunu çekeceğiz. Geçen sefer olmamışını çekmiştik. Bakalım bu nasılmış?
Evet, o yüzden kötü geldi bize. Yani o zaman ben uyuyordum, abimle çekiliyordu.
Ben bundan da pek <laughs> umutlu değilim ama.
Ben de kıskandım, gittim babama söyledi, aldı.
Ya. Evet, bakalım nasılmış bu. Buna bakacağız.
Kesin çok kötüdür.
Evet. Bu,
İyi bari.
bunu soyamıyoruz arkadaşlar. Evet, bunu soymakta bayağı zorlanıyoruz. Çünkü olmuş olduğu için.
A few moments later.
Evet, soyduk arkadaşlar. Böyle soyduk.
Çok kötü.
Bunun içi kırmızı çıktı. Bu öbürü gibi değil galiba.
Pamuk Fatih kaçsın.
Bakalım bunun tadı nasılmış. Evet, öbürü gibi değil bu arkadaşlar.
Ay.
Bu daha değişik.
Ay, midem bulanıyor. İğrenç. Gerisi daha güzeldi.
Ama kırmızısı daha güzel diyenler de vardı oğlum. Bakalım nasılmış bu. Evet çocuklar, tadım testine başlıyoruz.
Ay.
Siz de yiyin.
Ellerimiz kirlenir.
Yok, kirlenmez kirlenmez.
Tadı nasıl?
Ya aynı arkadaşlar ya.
Evet.
Vallahi yani bunlar ne tat alıyorlar, ne yapıyorlar? Ben anlamıyorum ama ya tatsız tuzsuz bir şey Allah aşkına, bu nedir ya?
Çok kötü.
Yok, çok kötü değil tamam da.
Gerisi
Yani özellikle ben para verip bunu almam normalde yani.
iyi
Ejder meyvesi olsun falan. Ha, bu öbürüne göre bence biraz daha iyi.
Baba.
Daha güzel yenir ama yani illa ejder meyvesi alacağım, yiyeceğim falan öyle hiç gerek yok.
Baba. Baba. Mangonun da böylesini yiyelim mi?
Yiyelim oğlum. Bir dahaki programda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar kasıklandık. Tadı.
<laughs>